Dairemiz Fevzi Çakmak Mahallesi'nde dubleks bir daire. E, dairemiz altıncı katta. Girişte bu şekilde bir vestiyerimiz var.
Geliyorum. Adam
Devam ettiğimizde burası yatak odamız. Bir tane çocuk odası kapının yanında.
Efendim Pınar.
Alaturka tuvaletimiz, banyomuz.
Neyi? Tamam abi.
Yine burada bir dolabımız var. Devam ettiğimizde burası bir adet yatak odası.
Bekle o zaman aşağıda.
Buradan yukarıya çıkan merdivenimiz mevcut.
Ondan sonra
Burası yatak e, oturma odamız.
Yani
Burası mutfağımız.
neyse, emekli hakim yaşlı bir karısı var. Yaşlı bir de oğlu var. İşte biraz daha genç.
Mutfağımızda oturma odası var.
Sen bak da Cuma'ya kadar Abdül abiye söz verdim diye.
Bu şekilde bir balkonumuz var.
Tamam.
Devam edelim. Yukarıya çıktığımızda ahşap güzel bir merdivenimiz mevcut. Burada hem mutfak hem oturma odası şeklinde bir oda. Aynı zamanda banyo. Mutfaktan terasa da çıkılıyor. Bu şekilde bir banyomuz var. Böyle bir çocuk odamız. Yine yan tarafında bu şekilde bir çocuk odamız. Ve güzel geniş bir L şeklinde terasımız mevcut. Bu şekilde bir terasımız var. Dairemiz şehir ve deniz manzaralı. Fevzi Çakmak Mahallesi'nde hemen parkın karşısında. Oldukça güzel bir daire. Asma tavanlarımız, led ışıklarımız, her şeyimiz yapılı. Alıcı müşterimize hayırlı olsun.